Merhabalar efendim, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Bugünkü konumuz Kuzey Güney Ay düğümleri. Ay düğümleri hakkında bilgisi olanlar evet iyi, bu konuyu daha vakıf bir şekilde dinleyeceklerdir ama hiç bilgisi olmayanlar için kısa kısa bazı ay düğümlerini tanıtmaya çalışacağım. Ondan sonra bize etkilerini konuşuyor olacağız. Kuzey Güney Ay düğümleri. Astrolojiyi hiç bilmeyen, kendi burcunun hakkında hiçbir bilgisi olmayan insan sadece Kuzey Güney Ay düğümlerindeki burç yerleşimini öğrense, bunu biraz olsun araştırsa şu hayat yolunda nereden nereye gitmesi gerektiğini çok daha iyi bilir ve keşfeder. Bu kadar önemli bir konudan bahsediyoruz yani bugün sizin anlayacağınız. Kuzey Güney Ay düğümlerini şöyle biraz kafamızda oturtturmak istersek, Kuzey Ay yani bu düğümler güneş, dünyanın güneş etrafında dönerken çizdiği yolla ayın dünyanın etrafında çizdiği yolun kesiştiği iki noktadır. Kuzey ve güney ay düğümleri. Bu iki nokta üzerinde genelde tutulmalar gerçekleşir. Bu tutulmaların işte insanlara, hepimize verdiği çok farklı e, anlamlar, çok farklı dersler oluşuyor. Bu yüzden önemli. Kuzey Güney Ay düğümleri, Kuzey Ay düğümü için ejderhanın başı, Güney Ay düğümü için ise ejderhanın kuyruğu denir. Yani ışıkları yutan bir e, ejderha kafanızda canlandırın. Aynı şeye benziyor. Denge sembolünü bilirsiniz, siyah ve beyaz taraf. İşte insan da böyle kuzey ve güney ay düğümünü tam bir dengede tutabilirse hayatın ona vereceklerini çok güzel bir şekilde alır ve hayatına nakşeder. Şimdi e, hepimizin inançları birbirinden farklı. E, dini yaklaşıma göre kuzey ve güney ay düğümünün anlamı Allah'ın bedenimize ruhumuzu üflediğinde ruhumuza nakşettiği bazı bilgiler. Yok dine inanmıyorum. Karma ne diyor? Karmanın dediği de geçmiş yaşantılarımızdan, geçmiş deneyimlerimizden günümüze ve şimdiye aktardığımız bütün bilgilerin hepsi. Ee, psikolojik anlamda ise çocukluğumuzda yaşadığımız bazı travmaların, bilinçaltımıza kazınmış birçok bilginin bütün hayat boyunca önümüzde tezahürü. Ee, biyolojik olarak onların hiçbirine inanmıyorum. Biyolojik olarak nedir Dilek, bana onu söyle derseniz, genlerle hayatımıza katılan birçok bilgidir. Atadan dededen kalma birçok bilgi gen transferiyle bizim hayatımıza gelir. Güney ay düğümü bildiğimiz, tanıdığımız işte bu geçmişlerden, kökten getirdiğimiz bütün bilgiler. Çok tanırız orayı, çok biliriz ve oradan çıkmak da çok fazla istemeyiz. Güney ay, kuzey ay düğümü ise varmamız gereken, hayatı yolculuğunda ulaşmamız gereken hedef.
Şimdi bu iki kavramı oturtturduktan sonra kuzey ve güney ay düğümleri Oğlak Yengeç hattından artık İkizler Yay hattına geçecek. Peki bu ne demek? Kuzey ay düğümü İkizler'de, güney ay düğümü Yay'da. Şimdi bir e, size küçük bir kıssa anlatacağım. Bununla çok çok daha iyi oturup yerleşecek bence hafızalarınıza. E, vaktin birinde bir derviş varmış. Derviş dağa çekilmiş, kendi başına e, zikirlerle, dualarla, ibadetlerle vaktini geçirmiş ve nihayet belirli bir olgunluğa gelmiş. Öyle bir olgunluğa gelmiş ki artık ele, elekte sütü taşır hale gelmiş. Eleğe döktüğü süt asla yere dökülmüyormuş. Ben erdim ya, çok da iyi oldum demiş kendi kendine. Ve bir şekilde yolu dağın dibindeki bir eve denk geliyor. Yolda kalıyor ve kapıyı çalıyor mecburen. Giriyor evin içine. Bir karı koca var. Başka da hiç kimse yok. Evleri de e, öyle çok fakir bir fakir bir aile, çok zengin değiller. Bir yatakları var topu topu. Neyse bu dervişi bu aile konuk ediyor. E, gidecek yeri yok. Geceyi de orada geçirmek durumunda. E, bir yatak var. Diyorlar ki karı koca, hani gel sen de bizim yanımızda yat. Tabiri caizse vakit vakitte yaşanan bir şey. Neyse bunlar işte derviş önce bir hayır diyor, yani nasıl olacak filan. Neyse bunlar birlikte yatağa giriyorlar. Derviş elekteki süt asılı duruyor. Ee, vakitler ilerlerken elekten bir tane süt, bir damla süt yere düşüyor. Ev sahibi diyor ki, derviş bir kendine gel. Derviş yani yanında kadın yatıyor, ne yapsın? <laughs> Ömrü hayatında görmemiş. Bir iki derken dervişin sütü komple dökülüyor. Niyet bozuluyor çünkü. Süt dökülünce adam ensesinden yakalıyor derviş. Bak diyor derviş, dağda dervişlik kolay olur. Biz karı koca diyor, sen nasıl ne halde olduğumuzu bilir misin? O da tabii ki hem mahcup hem utangaç. Nedir diyor. <laughs> Biz diyor bir su, suyun başında karşılaştık karımla. O bacı bana bir su verir misin dedim ona diyor. O da al kardeş deyip bana bir su verdi. Hayat kısmet bu ya diyor. Biz nihayetinde evlilik günümüzde evlendiğimizi, birbirimiz olduğunu tanıdık. O zamanlarda hiç kimse birbirini, gelin damat birbirini görmüyor, tanışmıyorlar. Birbirlerinin, birileri aracılığıyla evlenmişler.
Ben ona kardeş dedim, o bana bacı dedi. O yüzden bu sebeple diyor biz birbirimize dokunmadık. Ömrümüz böyle geçiyor. Sen o kadar zamanını ibadetlerle, şununla bununla geçirdin. Şurada iki dakika duramadın, diyor, duramadın diyor. Şimdi yay ikizler hattı da böyle bir şey. Yayda e, ki bunu yay burçlarına atıf etmeyin, böyle bir şey yok. Sadece bu, bu hat için geçerli bir durum. Yobaz, bağnaz, e, hiçbir fikri kabul etmeyen bir taraftır Güney Ay düğümünün yayda bulunması. Kuzey Ay düğümünde ise bize öğrettiği, söylediği şey herkesin fikrine açık ol, bir esneklik payı bırak, insanlarla aranda sevgi ve huzur arasın, huzur bağını geliştir. Eğer bunu yapamazsan Kuzey Ay düğümünün vaadi vardır sonuçta. O bolluğu ve bereketi Jüpiter gibi bolluk ve bereket verir insana. Güney Ay düğümü ise dersleri gösterir, dersleri verir. O bereketten, bolluktan istifade edemezsin der. Yani şu hayat sürecinde özellikle on dokuz aylık şu dönem artık bizim sadece bizim bildiğimiz şeylerin doğru olmadığını, karşı tarafın da söyleyecek bir şeyinin olabileceğini ve bu söylediği şeyin doğru olabileceğini, haklı olabileceğini bir tarafa yazmamız gerekiyor. Bize on dokuz aylık dersi özetle budur. Peki burçlarımıza olan etkileri nedir? Koç burcuyla başlarsak eğer, şimdi sizin dokuz ve üçüncü hattınızda gerçekleşecek. dokuzuncu evinizi yay, üçüncü evinizi ise ikizler tutuyor. Burada kendinizi ifade etme konusunda bir çaba içine girebilirsiniz. Ee, akademik ve fikir çatışmaları yaşanabilir çünkü yedinci evde, yani dokuzuncu evde zaten yayın bulunduğu ev. Ee, bize ne öğretecek? Üçüncü eve doğru git. Yani e, pratiklik öğren. İkizlerin kendi evidir çünkü. Pratik olmayı öğren. İnsanlarla olan iletişimlerini daha rahat kur ve kendini, kendi inançlarını abartma. Bu noktaya kay diye bize on dokuz aylık bir süreci önümüze açacak ve ana teması da bu olacak açıkçası. Boğa burçlarına geldiğimiz zaman iki sekiz hattında gerçekleşecek. sekizinci evinizi ikizler, yay burcu tutuyor olacak. İkinci evinizi ise ikizler burcu tutuyor olacak. sekizinci evde olması Güney Ay düğümünün kaynaklarına odaklan. Kendi öz e, harcamalarına yönel. Çünkü başkalarının kaynakları size bu dönemde çok da fazla istifade edebileceğiniz durumda olmayacak. Ee, Kendi kaynaklarını kullanıp kendi kaynaklarına yönelirsen burada çok daha e, nimetlerini alır. Kendini bu yolda kendi öz değerini kuvvetlendirir ve ben bir şeyler yapabiliyorumu gösterebilir sizlere. İkizler Burcu ise kendine odaklanmasını e, öğrenecek bu dönemde kişisel konularla yeni projeler kurmasını, yapmasını ve başlangıçlar, bu e, belirli başlangıçlara e, kaymayı e, temsil ediyor. Yedinci ev bizim eşimiz, işte eşimizle ilgili kaynaklar, onlarla ilgili durumlar. Diyor ki eşine odaklanma, ortağına odaklanma, kendi özüne dön, kendinle ilgili şeylere daha bir önem ver, bir kendini gör. Bu çünkü gitmek, gitmen gereken yer senin öz değerin ve kendin, kendinle ilgili birçok şeyi keşfetme zamanı. O yüzden on dokuz aylık dönemde kendine odaklan, başkalarına, başkalarına özellikle eşin, eşine, eşinle ilgili konulara odaklanma, orada kaybedersin diyor. Burada hani kayıp ve ödül gibi düşünebilirsiniz on dokuz aylık süreci. Yengeç burçları için altı ve on ikinci hatta gerçekleşecek bu. altıncı evde Yay burcu yani Güney Ay düğümü durduğu için günlük rutin işlerimizde bir takım sıkıntılar gerçekleşebilir. Bunlarla ilgili sorunlara yol açabilir. Çünkü dedik, daha önce de dediğim gibi Satürn de aslında gerçekleştiği için ister istemez sizi sıkıntıya ve belirli bazı koşullanmalara yönlendirecektir. Burada ne yapmamız gerekiyor? Pratik ve pozitif olman gerekiyor. Kendi bilinçaltına doğru bir yolculuk yapma zamanı. on dokuz aylık dönem sizin bilinçaltınızı hareketlendirecek. Burayla ilgili yeni ufuklara kaymanıza sebebiyet verecek. E, bilinçaltı olduğu için burada yaratıcı bir doğanızın olduğunu görebilme şansınız olacak. Böyle bir güzelliği var. Ne diyor bize? Esnek ol. Oluşacak olumsuzluklarda da kendini yıpratmaktan uzak dur. Böyle bir yapınız var çünkü. Bundan uzak dur diyor. Bir de zaten yeni bir şeyden çıktınız, sizin hattınızda gerçekleşti Kuzey Güney Ay düğümü. Fazlasıyla yoruldunuz. <laughs> Artık biraz daha kendi işini çekil, bir rahat dinlen diyor açıkçası Kuzey ve Güney Ay düğümü. Aslan burçları için beş ve on birinci ev hattında gerçekleşecek bu. Ee, sevgililer, e, yetenekleriniz, çocuklarınızla ilgili bazı problemler, sonuç sorunlar çıkabilir bu on dokuz aylık dönemde.
Bunlara odaklanmak yerine kendi umutlarınız, sosyal çevreniz, bunlardan gelebilecek bazı öneriler, fikirler, bu tarafa doğru yönlenmenizde fayda var diyor. Siz lider yapıya sahipsiniz. Çok da fazla insanlardan laf dinlemek istemezsiniz. Böyle bir tarafınız var. Ama bunu biraz daha torpil ediyor işte bu dönem. Sen e, e, çocuklarına, sevgiline odaklanırsan orada kaybedersin. Buradan çık, kendi alanına, sevdiğin, hoşlandığın alanına, e, kariyerin getirdikleri evidir sonuçta on birinci ev. Buraya odaklan diyor on dokuz ay boyunca. Başak Burcu ise mesleki konularda ilerlemeler var. Daha e, e, ev hayatı, çünkü dördüncü ev dört ve on e, ev hattında gerçekleşecek. Dördüncü evinizde yay var. Yay bize kaybettirecek, ikizler tarafı bize kazandıracak. Neresiydi bu? onuncu eviniz. onuncu evinizde ne vardı? Kariyer ve mesleki anlamda getiriler var. Bu getirilere doğru odaklan. Burası sana kazandıracak. Kendi ev hayatın, kendi kaynakların, annen baban onlarla ilgilenirsen, evet ilgilenmelisin ama bu konuyu abartırsan eğer burada kaybedeceksin diyor. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Terazi eğitim sonuçta üç dokuz hattı bu sefer tam tersi dönüşüyor. Sizin e, üçüncü evinize Yay burcu gelecek, dokuzuncu evinize ikizler. Üçüncü evde iletişim, kısa mesafe yolculuklar, kardeş, arkadaş onlarla olan meselelerde kaybedebileceğinizi gösteriyor. Nereye yönleneceksiniz? Kendinizi geliştirmeye, sertifika programlarına, akademi alanında öğrenebileceğiniz, keşfedebileceğiniz ne varsa bunlarla ilgili eğitim al diyor size açıkçası. Eğitimlere git, bunlarla ilgili faaliyetlerde bulun. Yurt dışı ile ilgili gelişmeler varsa burayı takip et ve kaçırma diyor. Çünkü burada sana getirileri olacak. Akrep Burcu e, yine iki sekiz hattında gerçekleşiyor. Bu sefer kendi kaynaklarınız size e, zarar getirebilir. Demek ki e, kazanamayabilirsiniz. Kendinizin kaynaklarını kullanamayabilirsiniz. sekiz. Eş kaynaklarıdır. Ortaklığı yaptığınız işlerdeki kaynaklardır, miraslardır vesaire. Bu tarz dışarıdan gelebilecek e, maddi e, maddi kazançlara doğru odaklan diyor. Kendin yapabileceğin şeyler bu on dokuz aylık dönemde sınırlı. Çünkü burada kaybettirecek, burada belirli şeylerin e, üzerini kapatacak, hayır diyecek. Yani sen orayı öğreneceksin. Öğreneceğimiz yer olarak düşünün. Başkalarının kaynaklarını kullanmak size zor geliyorsa eğer, artık bu on dokuz aylık dönemde bunu öğreneceksiniz, bunu göreceksiniz demektir. Yay burcu Sizinle çok alakalı bir yer. bir ve yedinci hattınızda gerçekleşiyor bu. Bunu artık hani kendinize odaklanmaktansa karşıdakine odaklan. Onun sözüne dinle. Ne dediğini anla. Çünkü ya insanları biraz daha ya ben biliyorum bunu, altını araştırmıştım zaten derler. Böyle bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı öğretecek size, o yüzden gelmiş. Kuzey Güney Ay düğümleri, bunu çok iyi bilin. Eş ne söylüyorsa biraz da onu dinle. Ee, ortağın ne düşünüyorsa biraz ona fikir, fikrini bir öğren, bir dinle, bak bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Bunlarla ilgili dersler verecektir size. O yüzden <clears throat> biraz daha esnek olmakta fayda var. Oğlak burçları sizin on ikinci, on iki altın hattınızda gerçekleşiyor. Yani bilinçaltınızda e, zuhur eden şeyler yerine, sıkıntılara e, odaklanmak yerine daha sosyal alana çekilin. Kendi günlük rutin işlerinize kayın. Biraz kendinizi dinlemekten uzaklaşın diyor bu hat. Eğer bunu yapmazsanız bilinçaltınız sizi hani virüs gibi yiyip duracak. Gerek yok. on dokuz ay size böyle bir şans veriyor. Biraz daha rahatlaman, biraz daha kendi işine odaklanman. Ev hayvanları, hiçbir şeyiniz yok, işiniz yok. Kendi evinizdeki bir hayvan bile alabilirsiniz. Onunla ilgilenebilirsiniz. Onunla farklı bir deneyim yaşayabilirsiniz. on dokuz ay ve tabii ki daha sonrasında. Çünkü hayvanı alırız. Ondan aa, on dokuz ay sonra böyle bir şey yok. <laughs> Bunu söylemiyorum, lütfen yanlış anlamayın. O yüzden e, kendi bilinçaltınızı fazla artık fazlasıyla konuştuğu yeter. Biraz sussun ve dinginleşsin. Bunu istiyor Kuzey ve Güney Ay düğümleri sizden. Fazlasıyla e, her şeyi düşünen, sorumluluk yaratan, sorumlulukları çok fazla olan bir yapıya sahipsiniz. Bunu bırak diyor artık. Başkalarına teslim et. Kova burcu on bir ve beşinci hatta gerçekleşecek bu. on birinci hat Yay burcu, beşinci hatta ise ikizler var. Yani siz toplumda arkadaş çevrenizde kaybedebilirsiniz. Ama kendi sevdiğiniz alanda, sevdiğiniz kişiyle, sevgiliniz, eşiniz, bu kimse eğer, hoşlandığınız insanla bu sefer e, güzel, olumlu şeyler yaşayacak ve bunun karşılığını alacaksınız demektir. Sosyal çevreden biraz daha uzaklaşın. Sizin de e, hep insanlara daha odaksınız. Biraz daha odağını diyor bir küçük alana, sevdiğin insana, sevdiklerine, kendi sevdiğin, meşgul olmak istediğin alana kaydır diyor. Balıklar için ise e, özel e, sizin on ve dördüncü hattınızda gerçekleşecek bu durum.
Kariyerin çok fazla size getirisi olmayacak. Sen kendi ailene doğru, ailenle ilgili şeylere dön. Maddi anlamda belki buradan kazanabilirsin. Sonuçta burası da topraktır, toprağın getirdikleridir dördüncü ev. Bu alanlara kay. Bunlarla ilgili bir rahatla. Kendi aileni tanımaya çalış. Onların ne söylediğine bir kulak ver. Kendi bildiğin değil, onların bildikleri de olabilir. Esnekliğini bırak diyor. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım bir faydası dokunur. Ee, bayramınız gelecek, yaklaşıyor yavaş yavaş. Şimdiden kutlu olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler diliyorum.